Bugün sizi üretmeye teşvik etmek için başlayacağım yeni video serisini duyurmaya geldim. Size dikiş öğreteceğim. Zaten çoğu içeriğim bir şeyler üretmeye teşvik etmek amaçlıydı ama bunların bazılarını detaylandırmaya karar verdim ki daha etkili olsun. Aslında bu seriyi şu küçük dikiş makineleriyle yapacaktım. Hatta aldım bunu, denedim ama birkaç çalışmadan sonra bozuldu. O kadar yağmur yağıyor ki şu an. Korktum. O makineler daha uygun fiyatlı olduğu için daha herkesin ulaşabileceği şekilde olacaktı ama sonuçta biz bu üretim sürecine geçici bir heves olarak girmiyoruz. Bütün hayatımıza yayıyoruz. O yüzden gerçek bir dikiş makinesi almak çok daha etkili olabilir. Yorumlarda uygun fiyatlı güzel makineleri tartışabiliriz. Birbirimize yardımcı olalım. Şimdi neden kıyafetlerimizi kendimiz dikmeliyiz'i konuşalım. Hepinizin bildiği üzere giyim sektörü özellikle son zamanlarda çok fazla pahalılaştı. Güzel giyinmeyi de seviyoruz. Ne yalan söyleyelim. Dikiş çok da kolay bir alan değil evet ama bazı parçaların dikiminin bu kadar kolay olduğunu gördükten sonra onları dışarıda para vermek istemeyeceksiniz. Örneğin dışarıdan şöyle güzel bir tişört almak istediğimde buna en az 300-400 TL vermem gerekiyor. Ama biz bunu kendimiz evde çok kolay bir şekilde 100-150 liraya yapabiliriz. Bu şekilde üretmeye devam ettiğimizde zaten dikiş makinesinin maliyeti de bir süre sonra çıkacaktır. Hatta şu an yeni başlayanlar sıfırdan bir kumaş alıp dikmek yerine her ilde mutlaka bulunan parça kumaşçılardan parça kumaş da alabilir. Böylelikle çok daha uyguna geliyor. Mesela ben dikişe 2 sene önce başladığımda kumaşlarımı İzmir'de bir parça kumaşçıdan alıyordum ve diktiğim her kıyafetin maliyeti 15-20 liraya geliyordu. Deli gibi tüketim çılgınlığına düştüğümüz bugünlerde bir şeyi kendinin üretmiş olması çok değerli. Ve insanlar sana üzerindeki nereden diye sorduğunda gururla ben diktim demenin keyfi de bambaşka. Bir sonraki videoda şöyle güzel oversize bir tişört dikerek başlayalım. Böyle böyle basit parçalarla devam edeceğiz bu seriye. Umarım her şey güzel olacak.